Orada o çizgi şey çizgisi var ya.
Tamam yok bunun taktiği de yok.
Onun oraya geldi ayağını koyduğunda tam önünde duruyor.
Taktiği de yok bunun. Boş konuşmaya, öğüt vermeye gerek yok yani.
Ne diyorsun kardeşim?
Hı? Ben kendim için diyorum.
Ha, aşağı diyor, aşağıdan bahsediyorum ben.
Yok aşağı sen iyiydin, süperdin.
Orada o çizgi şey çizgisi var ya.
Tamam yok bunun taktiği de yok.
Onun oraya geldi ayağını koyduğunda tam önünde duruyor.
Taktiği de yok bunun. Boş konuşmaya, öğüt vermeye gerek yok yani.
Ne diyorsun kardeşim?
Hı? Ben kendim için diyorum.
Ha, aşağı diyor, aşağıdan bahsediyorum ben.
Yok aşağı sen iyiydin, süperdin.
Bu da demek oluyor ki beşinci sembolünü kazandı Nisa. Tekrar tebrik. Bu da demek oluyor ki beşinci sembolünü kazandı Nisa. Tekrar tebrik.